Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler, ben Serdar. Bugün uzun zamandır yorumlarda neden yazdığınızı anlamadığım bir oyun olan Pasha Fencer'ı sizler için inceleyeceğim. Ben bu oyunu oynadım ama çok beğenmedim. Çok kötüydü yani. Yani dedim bir şans vereyim, videoda inceleyeyim. Çünkü yorumlara çok fazla yazan oldu. Pasha Fencer'ı incelesene, Pasha Fencer'a da bakar mısın? Yani dedim bakayım. Oyunun tek ilginç yanı bana göre Can Yaman'ın oyunun kapak yüzü yani ne derler ona? Destekçisi olması, reklam yüzü olması. Şimdi oyunda iki tane sınıf var gençler. Gladyatör sınıfı ve büyücü sınıfı. Bu her iki sınıfında başlangıçta iki adet kostümü var. Şafak Mucizesi ve Büyülü Gece. Gladyatörün şu anki gördüğünüz kostümü Şafak Mucizesi kostümü arkadaşlar. İkinci kostümü Büyülü Gece'de böyle. Şimdi büyücüye bakalım. Büyücü çok tatlı duruyor. Yalan yok. Oyunun şu anki karakter tasarımları böyle güzel duruyor. Üzerinde uğraşılmış, hani herhangi bir şekilde problem yaratmayacak güzel 3 boyutlu bir oyun gibi duruyor. Ama yani oyuna girince öyle olmuyor. Oyunun zaten mottosu eller serbest. Yani oyun tamamıyla oto. Oto oynanışın sevilmediği bu ülkede nasıl sürekli bana Pasha Fencer yorumu geliyor anlamış değilim. Büyücünün büyülü gece kostümü çok güzel. O yüzden büyücüyle oynayacağım. Hemen başlatalım. Şu anki hatayı görebiliyor musunuz? Bu oyunun bu kadar oyuncusu var mı? Ben oyunu oynadığımda 20 sunucu açıktı. 220 tane sunucu açılmış ve şu an ben en son açılan sunucuda oyuna giremiyorum. Önümde şu an 14 kişi var. Neyse gençler, hemen oyuna girdiğim sahneye atlayalım. Vallahi gençler bir şekilde oyuna girdim ama şu an karşınızda Pasha Fencer oyunu duruyor. Benim büyücü karakterim, kanatlı, atlı, binekli karakterim şu an şurada. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şu an konuşuyorum. İşte böyle telefondan da oyun oynanıyor. Tamamlıyorum. Her görev tamamladığında devam ediyor. Ya dikey bir mmorpg oynamak belki kimilerine göre güzel gelebilir. Zamanı olmayan, ne bileyim, telefonunun donanımsal gücü çok yüksek olmayan ama yine de bir mmorpg deneyimi yaşamak isteyen birileri için, oyuncular için bu oyun güzel olabilir. Yetenek animasyonları vasat değil, daha kötülerini görmüştüm ama güzel de değil. Hani ekranda her yerde tıklanılabilecek butonlar var. Sürekli olarak saldırıyor şu an, ne yapıyor anlamış değilim. Şu göreve tıkladım. Görevim falan yok mu benim ya? Şöyle bir bakayım. Görevim falan olması lazım benim. Av varmış burada. Bu av neymiş? Ya bu oyunun ben pay to win olduğunu da düşünüyorum zaten. Marketinde, yorumlarda falan her yerde gördüğüm her yerde oyunun pay to win olduğu söyleniyor, karşıma çıkıyor. Şu an bir boss mücadelesine katıldık.
Boss'a tek attım. Ben oyuna bayadır girmememe rağmen sadece oyuna nasıl oynadım biliyor musunuz? Oyuna girdim. Baktım. Otoyu iptal ettim, kapattım. Oto oldu. Oyundan çıktım ve daha yenice günler sonra giriyorum ve karakterim 71 level olmuş. Burada bosslar varmış. Hemen bir bosslarda girelim. 60 dakikada bu boss'u mu kesmeye çalışacağım? Keserim ya, şuna baksana, canını çarpı 30-30 alıyorum boss'un. Ya oyunda türlü türlü bosslar var, türlü türlü PvE içeriği var, ittifak savaşları var. Her şey mevcut. Oyunda giydiğiniz şeyler üzerinizde gözükmüyor tabii ki. Oyunda bir kostüm mantığı var. Şu görevleri tamamlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Silahımızı oto güçlendiriyoruz. Silah güçlendirme bu şekildeymiş. Tamam. Hemen şuradaki görevleri sıradan yapıyorum. Oyun karakter yaratma ekranındaki verdiği grafik hissiyatıyla oyunun içerisine girdikten sonraki hissiyat arasında dünyalar kadar fark var. Ula dünyalar kadar demişken şu dünya boss'una girebiliyor muyuz? Kutsal ruh diyor. Tamam, bunu almışız zaten. Bu 80 level'da açılıyormuş. Biz daha 70 level'ız. Hemen petimizi de yükseltelim. Bakın petler de var burada. Çeşit çeşit. Farklı farklı. Özellikle güçte bineğimiz var. Bakın hayvan ne bileyim. Şu an iki tane gözüküyor ama pette binekte. Şu an oyunda nereye tıklayacağımı şaşırıyorum. Şu postaya bakayım mı? Baya bir şey gelmiş bana. Kullanayım şunları. Bir işe yarar herhalde. Baya baya fazla fazla. Bu kapalı beta'da galiba ben garip bir şekilde size bir şey itiraf edeyim. Ben garip bir şekilde bu oyundan ümitlenmiştim ve ilk duyurulduğu andan itibaren ön kayıttaydım yani. Ve oyunu indirdikten sonra en fazla 1,5 dakika deneyebildim. Şimdi bir boss mücadelesi daha mı? Bak tek atacağız yine. Tek. Çarpı 50 olan adama tek atıyoruz. Boss'a tek atıyoruz. AFK kapat, AFK aç seçeneği var. Neyse biz şu görevleri devam ediyoruz. Bu şekilde gençler sürekli güçlendir. O göreve git, bu göreve git. PvP nasıl yapılır? Hemen yapabilir miyiz şu an? Hiçbir bilgim yok. Aşağıda karakter seçeneği var. Şu karakteri bir bakayım. Kanatlar var. Benim şu an kanadım bu mu? Güzel duruyor kanadım aslında. Kutsal ruh dediğimiz bu pet gibi bir olay var. Süs ne ya? Süsüm varmış benim. Bakın moda denilen bir sistem var. Şu an hayat, iradeli, Kale dükü. Baya kostümler var ha. Çeşit çeşit kostümler de mevcut. Kostüm yönünden çeşitliliği sağlam.
Baya baya güzel silahlar da var ha. Tamam, bu tarz oyunların zaten en büyük övgü noktası kostümizasyondur. Bu oyunda da fazlasıyla kostümizasyon seçeneği var. Çerçevedir, balondur. Telefonum çaldı. Kurye ile konuştum. Bir tane kredi kartım gelecekti. Adam bana günlerdir teslim edemiyor. Neyse biz oyunumuza dönelim. Kostümizasyon her oyunda olduğu gibi bu mmorpg oyunda da güzel. Sürekli bir şeyler geliştiriyoruz. Sürekli olarak bir göreve gidiyoruz. Sürekli bir boss çıkıyor karşımıza. Videoya başladım başladım. 3. boss'umu kesiyorum. Boss daha yere inmeden kestim boss'u. Boss daha yere inmedi be. Boss daha yere inmedi kardeşim be. Başka neler varmış şurada bakabileceğimiz? Günlük var, zindanlar varmış. Hadi hemen biraz zindan temizleyelim. Zindan şu labirent mantığıyla. Bak buradaki boss'u tekleyemedik. Buradaki boss galiba bizi zorlayacak biraz. Hemen devam abi sıradaki boss'a. En azından böyle bekleme yükleme ekranları yok. O yönü güzel. Bak buranın ilerleyen katları bizi zorlayabilir biraz. Devam edelim. Çeşit çeşit yaratık, türlü türlü boss. Bu zindan diye geçiyor ama bu birazcık şey gibi ya, tower sistemi gibi. Hani böyle bazı RPG oyunlarında olur ya, her tower çıktıkça zorlanırsın, güçlenirsin. Daha doğrusu bosslar güçlenir. Ama hala teklemeye devam ediyoruz. Hala teklemeye devam. Yeter, sıkıldım ya. Bu da son şeyimiz olsun. Boss'umuz olsun. Ama canıma bak, canıma bak. Canımı nasıl çekiyor? La kesemeyeceğiz mi yoksa? Oo, bu boss baya zorladı bizi. Ben herkese tek atarız diyordum. Lan şimdi nasıl merak ettim. Diğer boss'u kesebileceğiz mi acaba? Dur o boss'u deneyeyim bir, çünkü bu boss canımı baya aldı. Seviye 86 olduk bu arada. Bir dünya boss'una da katılalım. Bunlar zorlamaya başladı beni ya. Bunu kessem bile 2 sonraki ya da 3 sonraki boss'u kesemem yüksek ihtimal. Tamamdır, çıkalım. Oyun çıkmamızı istedi. Bir şeyler verecek bize. Tamamdır. Alalım bunları falan. Vallahi bu malzemeler falan ne işe yarıyor hiçbirini bilmiyorum ama mutlaka yarıyordur bir işe. Neyimiz açıldı bizim? Dünya boss'una girelim mi? Dünya boss'una katılabiliyor muyum? Bir şey kusandım oğlum. Şu dünya boss'una katılmak istiyorum. Beni sal artık. Günlük var. Şu boss'lara bakalım. 30 seviyede şeytan boss. 50 seviyede, 60 seviyede. Ben bunları açabilir miyim? Bunları, hadi bunları keselim. Öldürülmüş işte ya. Bir önceki ana boss'u diyor. Şunu kesmemişiz ki. Şunu bir keselim. Şu boss'ları temizleyelim bir de boss savaşlarını. Ulan benim karakterim ben level atladıkça parlıyor ha. Şu an kostümümü de değiştirmişim fark etmeden. Ben demin kostümlere bakarken kostümümü değiştirdim. Yeni bir binek geldi.
Yeni bir silahımız geldi. Bosslara devam. 50 seviye boss'unu keselim şimdi de. Yani gördüğünüz gibi gençler oyun böyle. Garip bir şekilde de <laughs> bakın size yemin ediyorum. Oyunu tamam kötüleyeceğim. Ben de çok beğenmedim ama ulan oyun şöyle tutuyorsun da oynuyorsun ya. Oynatıyor kendini. Garip bir şekilde oynatıyor yani. Böyle oynuyorum şu an hani öyle ona tıklıyorum buna tıklıyorum. Kanadım çıkıyor seviniyorum. Bineğim çıkıyor seviniyorum. Yeni bir silah daha çıkardım. Turuncu silah çıktı. 60 seviye boss'unu da keselim hadi. VIP sistemi var gençler. Sadece VIP sistemi olduğundan dolayı bile oyunun orta seviyenin üzerinde pay to win olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim size. Hani gerçekten rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bak bu biraz zorladı bizi. Bu boss da zorladı. Şöyle şey yapabilirsiniz ha. Böyle hareket ederek kontrol edebiliyorsunuz karakterinizi. Sonra bıraktığınız zaman saldırıyor tabii ki. Oyunun PvP'si nasıldır acaba ya? PvP yapamayız zannediyorsam şu anda. 60 seviye boss'unu da kestik. Yeni bir tane daha sürekli silah çıkartıyorum. Kanat mıydı silah mıydı o? 70'i de keselim hadi. 70 seviye boss'unu da kesmemiz lazım. Yanımızda ruhumuz var, petimiz var. Bize yardımcı olan türlü türlü şeyler var. Şu bineğimize bakalım, şunu keserek şunu da yükseltelim, ekstra güçlü olalım. Eritmemizde ne var? Hemen şu silahımızı da güçlendirelim. Bu ne lan? Cin döküm mü yazıyor orada? Aa bakın şöyle ne derler ona, oyma tarzında şeyler var. Saldırımızı koy. Hemen şunları rastgele yerleştirelim ya. Sanki ebediyete kadar bu oyunu oynayacağım. Neyse bir boss'u daha kestik galiba. Karakterimize bir girelim. Karakterimiz neler neler oldu. Derecemiz yükselmiş. Yükseltelim hemen. Yükselt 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 yükselt. Bu dereceyi yükselttikçe ismimizin başındaki tagler yükseltecek herhalde. Ulan ben ne yapıyorum? Tamam yeter diyor, ben hala basıyorum. Oyun sürekli bana tıklama isteği veriyor. Yeni bir şey mi geldi? Tamam şunu kullanıyorum ben zaten. Kanattan yeni bir şeyler mi geldi? Bunu yükseltebiliyor muyum kanadımı? Tamam kanadımı yükseltemiyorum. Görevleri de tamamladık. Artık beynim döndü ya. Vallahi beynim döndü. Salın lan. Salın beni, saldırmak istemiyorum. Hah. Bakın şu an kapattım, hiçbir şeye saldırmıyor. Şuradan bir kaçayım kurtulayım, saldırmayın bana artık, kafam ağrıdı. Şöyle yakınlaştırabiliyor muyum? Yakınlaştıramıyorum. Karakterimize girelim şöyle tatlı mı tatlı. Vallahi oyun gençler kötü. Pay to win mi? Pay to win.
Ama can sıkıntısını gideriyor. Arada bir bakılıyor, AFK iken oynanıyor. Hani bu tarz oyunları seviyorsanız oynayabilirsiniz. Serdar sen oynar mıydın derseniz ben oynamazdım şahsen. Böyle oyunun şuralarına baktığınız zaman, bu karakter tasarımlarına, kanatlarına falan baktığınız zaman grafikler güzel gibi duruyor. Oyuna girince her şey boka sarıyor. Tekrardan buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini isterseniz lütfen beğen butonuna basmayı, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi yıllar.